Arkadaşlar herkese merhabalar. K T N Bilişim olaraktan bugün sizlere bir farklı bir video daha çekmek istedim, bilgilendirme amaçlı. Şimdi arkadaşlar, e, klepe motoru ile ilgili, e, bir video çektim. E, şimdi de sizlere bu mevcutta bulunan fanın ses yapması ile ilgili bir, e, bilgilendirme yapacağım sizlere. Benim fanım bayağı bir ötüyordu arkadaşlar. Şu an o ötmeden eser kalmadı. Nasıl yaptım? Hani ben, ee, e, nasıl söyleyeyim sizlere? Tüm sorumluluk size ait. Ben sadece gözüme denk geldi. Hani, e, araştırmasını yapmadım. Bu şekilde yağlanıyor mu yağlanmıyor mu içini dahi açmadım. E, bununla ilgili bir bilgilendirme yapacağım ama ben yaptım, sesi kesti. Sizde farklı bir durum olur. Tüm sorumluluk size ait. E, arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz bir tıpa var. Bu tıpayı bir karga burun yardımıyla içine kaçırmayın arkadaşlar. Çok iş alırsınız başınıza. Sökmeniz gerekiyor komple. E, bir karga burnu yardımıyla sökün arkadaşlar. Şu şekilde bir şırınga. İçinde de yarım milim kadar bir yağ vardı. Ee, içine ben boşalttım. Ee, sesi kesti. Fazla atarsanız bobin falan var arkadaşlar. Sıkıntı çıkartabilir size. Ee, ya da başka bir işlem olabilir. Hani ben, e, bu şekilde bir kestim. Hani, e, uzun kullanımda nasıl bir etki doğurur bilmiyorum. Sadece ben, e, şu an ben yaptım. Oldu. Sesi kesti. Sizleri de bilgilendirmek istedim. Ama, e, hani deneyebilirsiniz ya da denemeyebilirsiniz. O size kalmış. Kesinlikle ben sorumluluk kabul etmiyorum. E, yani bakın burada bir tıpa var. E, yani muhtemelen bu da, e, temizleme yağ tıpasıdır diye düşündüm. Tıpayı söktüm arkadaşlar, ya da su tıpası da olabilir. E, hani üstten su dolar falan diye. Hani boşaltmak için artık ha, ne mantıkla koymuşlar bilmiyorum. Araştırmadım da, içinde söküp bakmadım arkadaşlar. Buradan yağı boşalttım arkadaşlar. Yarım milimden biraz daha fazla. Hortumu şu şekilde soktum içine. Boşalttım, ee, ve ses kesildi. Ama hani fazla boşaltmanızı tavsiye etmem. Çünkü içinde bobin var arkadaşlar. Hani bir sıkıntı çıkartır bir şey olur. Ee, yani olmasını istemem. Hepinize iyi seyirler. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.